Merhabalar. Bugün Fas, Morocco gezimizin 3. büyük kenti olan Fes kentini gezeceğiz. Gezimize başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Bu kent İdrisiler Hanedanı 1. İdris tarafından kurulmuş ve daha sonra etraftan, çevresinden bolca göç almıştır. Değişik dönemlerde Fas'a başkentlik yapmış ve bundan dolayı Fas'a kendi adını vermiştir. Fas'ın en önemli tarih ve kültür şehirlerinden biri olan Fes, Casablanca ve Rabat'tan sonra ülkenin 3. büyük şehridir. Hadi bu şehri hep birlikte baboujloud kapısından birlikte keşfedelim. Arap mimarisinin ve Arap işlemesinin en iyi örneklerini görebileceğimiz bir medrese. Arabesk tarzı kapıların ve revakların işlenişi işte en iyi örneklerini görebileceğimiz bir Fes mimari tarzı, Fas'a özgü mimari tarzı. Revaklar ve sütunlar üzerine işlemeler ve kullanılan seramikler çok iyi bir şekilde işlenmiş bu medresede. Evet, Fes sahip olduğu eşsiz tarihi dokusuyla ziyaretçilerini kendisine hayran bırakıyor. Kendinizi adeta Orta Çağ döneminde hissediyorsunuz. Daracık sokakları, rengarenk çarşıları, çeşit çeşit meslek gruplarına ait el tezgahlarıyla büyüleyici bir şehir. Eski ve yeni kent olarak ikiye ayrılan Fes, muhteşem mimari tarzıyla birçok tarihi eseri bünyesinde barındırıyor. Araçların girmesine izin verilmediği eski şehirde 9000'e aşkın dar sokak bulunuyor. Bu sokaklar adeta labirenti andırıyor. Bizden tavsiye, bu şehri rehber eşliğinde gezmeniz daha kolay olacaktır.
Fas'ın UNESCO Dünya Mirası listesine seçilen ilk kenti olan Fes'te baboujloud, Attarin Medresesi, Ebu İnaniye Medresesi, Karaviyyun Üniversitesi ve Külliyesi, deri tabakhaneleri, Mellah, Kraliyet Sarayı, Boujloud bahçeleri görülmeye değer yerler. Haydi şimdi dar, dar mistik sokaklarda kaybolmaya ve şehri keşfetmeye devam edelim. Fes'te Karaviyyun Camisi'ndeyiz. Bu cami mimari tarzı olarak Endülüs Emevi mimarisi taşıyor. Yine ahşap ve taş yontmacılığına üstün bir mimariye sahip bir cami. Genelde tarihi yapılar aynı mimari tarzında yapılmış. Muhteşem bir cami tabii. Cami hakkında bilgi okuduğumuzda çok büyük bir avizeye sahip olduğunu yazmıştı. Bu olsa gerek tabii büyük avize. Değişik bir avize tarzı. Üstünde mumların konulabileceği yerler, mum şamdanlar var. İşte muhteşem bir cami. Evet, Fes'in çarşısında gezinirken Özlem örtü ören geleneksel aletlerle örtü ören bir yer gördü ve hemen yapıştı tabii. İngilizce de konuşuyor amca. Bu şekilde de örüyor.
Ayaklarıyla tezgahı çalıştırıyor bu şekilde. Burada da örülüyor tabii. المادة ديالها coton ولا؟ Kotondan yani yünden, pamuktan yaptığını söylüyor. كله coton pure yani. %100 koton, pamuk olduğunu söylüyor amca. هذه آلة تقليدية القديم. Eski aletler olduğunu söylüyor. Rengarenk kumaşlar örülüyor işte kotondan, pamuktan. Fes'in daracık sokakları arasında bu şekilde değişik meslekler icra ediliyor. Evet, Fes'in Bakırcılar Çarşısı'nı bulduk tesadüfen Özlem'le. Şu anda Bakırcılar Çarşısı'ndayız. İnsanlar burada bakır işliyor ve Türkiye'nin simgelerinden çınar ağacı, çınar ağacı var burada. عمي الحاج شو سميتك؟
سليمان.
عمي سليمان يصنع بالفضة. ياك؟ أنا اسمي شعبان.
شعبان ورمضان فين؟
رمضان جاء على الطريق. <laughs> واك واك يا عباد الله.
لا لا شعبان، مرحبا يا شعبان.
مرحبا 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 بكم بالمغرب وباسطنبول.
مرحبا فيك في فاس.
<laughs> مرحبا.
فاس مثل
Tabakhaneye deri taşıyorlar tabii. Tabii bu şehirde araçlar giremediği için taşımayı küçük arabalarla ve eşeklerle yapıyorlar. Çünkü sokaklar daracık, araç girmiyor.
Murat Alemdar.
Memati baş.
Memati baş. <laughs> Herkes burada tabii Kurtlar Vadisi'ni biliyor ve Erdoğan.
Hadi yürüyelim. Şu anda tabakhanelere gidiyoruz. Fes şehrinde tabakhanelere gidiyoruz. Fakat şimdiden böyle yemek kokuları falan gelmeye başladı.
Getting hungry, my Are you getting hungry?
He? Bu kokular beni benden alıyor. Bu amcacığım bana sürtünmeden geçse bari. <laughs> Evet, gidiyoruz, gidiyoruz. Şabacığım, niye bu kadar hızlı yürüyorsun? Tabakhaneyi niye yetiştiriyorsun bakayım sen? <laughs> Haydi.
Bir tanesi bizi bekliyor gezdirmek için orada.
<coughs> Her gittiğimiz yerde bir tane yapışkanımız var.
Git oğlum, biz kendimiz gezeriz.
Yapışıyor. Şaban hiç Arapça konuşmuyor. Ben de İngilizce def edebildiğim kadar hızlı def etmeye çalışıyorum başımızdan. Ben Şaban'a göre sanırım biraz daha katıyım. O bana göre daha yumuşak mizaçlı olduğu için ikmik cevap veriyor onlara. Onlar da bir daha ciddi bir para istemeden ayrılmıyorlar yanımızdan. Ben de çok kızıyorum buna. Çünkü biz talep etmiş olmuyoruz onlardan yardım. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada efil efil kokular başladı diyebilirim. Baya baya zor bir şey bizi burada sanki bekliyormuş gibi. Evet. Ah, thank you.
من هون من هون.
I know, but no, I don't need it. Thank you. From here?
From here.
Okay. Evet, başladık.
Burada deriler gördüğünüz gibi işleniyor, tabaklanıyor ve bu havuzlarda da boyanıyor. Renk renk deriler bu havuzlarda boyanıyor. Şimdi Özlem Hanım size anlatım yapacak. Anlatabilirse kokudan tabii.
Grip olduğum için etkilenmeyeceğimi zannediyordum. Hakikaten tarif edilecek gibi bir koku değil.
Gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.